Hadi bebek asker kardeşim, atabilirsen hadi at şu basketi.
Aynen bebek asker, atabilirsin. Sen çok güçlü birisin.
Evet evet biliyorum,
Atabilirim. İyi izleyin şimdi. Hadi hadi at. İşte hazırlanıyorum. İşte bu. Benim için bebek oyuncağı.
Kardeşim gerçekten harikasın ya. Bütün attıkların basket giriyor. Çok yeteneklisin.
Aynen ya, gerçekten çok yeteneklisin kardeşim. İyi izleyin, hop. İşte böyle. Bakın bakın, bir daha atacağım. Bakın hop. Her attığım basket. Ben neyim böyle ya? Acaba basketbolcu falan mıyım ben? Allah Allah.
Oo arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya? Basketbol mu oynuyorsunuz? Ben de tam süper orijinal basketbol topumla basketbol oynamaya gelmiştim. Topum sadece 15.000 lira. Ve basketbol ayakkabılarım ise tamı tamına 10.000 lira.
Vay canına be, çocuğa bak ne kadar zengin. Keşke ben de o topla oynayabilseydim.
Harbiden ya, keşke ben de onunla oynayabilseydim.
Eğer benim gibi profesyonel bir oyuncuyla çok iyi bir topla oyun oynamak istiyorsanız iki kişi gelin, üçlü grup halinde oynayalım. Ne dersiniz?
Üçlü mü? Ama seninle beraber biz dört kişiyiz Rüzgar. Nasıl olacak bu? Ben kimseyi yarı yolda bırakamam yani. O yüzden oynayamayız ki. Ben bırakırım kardeşim. Ben seninle oynayacağım.
Aynen aynen, ben de seninle oynayacağım. Bırakırım ben. Arda madem kimseyi bırakamıyor, kendisi tek başına kalsın. <laughs>
Evet evet, çok mantıklı. Bu fakiri tek başına bırakın, tek başına takılsın işte. <laughs>
Nasıl olur ama bu ya? Ben kimseyi satmadım. Ben satmadığım için satıldım resmen. Bütün arkadaşlarım sattı beni. Hem de bir top için. Değer miydi be? Nereden çıktın sen Rüzgar ya? Ne güzel oyun oynuyorduk işte burada. Basketbol oynuyorduk.
Şimdi biz daha güzel oynayacağız. Sen de defol git evine. Hadi Arda hadi yallah.
Aynen öyle Arda. Hadi bakalım evine gitsen. <laughs>
İyi be, yazıklar olsun size. Oynayın siz topunuzu. Ben gidiyorum. Önemli olan para olmuş burada.
Neyse boş verin Arda'yı. Hadi oyunumuza başlayalım biz. <laughs>
Vay be, arkadaşım deyip takıldığım adamlara bak, bir top için beni sattılar. Demek bu kadar basit de he. Vay be. Of ya of, keşke bu şehirde bir daha asla basketbol oynanmasa. Nefret ediyorum basketboldan.
Tabii efendim, siz ne isterseniz öyle yaparız.
Allah Allah, o ses nereden geldi ya? He? Arkadaşlar beni seviyor musunuz? Eğer beni seviyorsanız kanala abone olup videoya like atar mısınız? Bakalım kaç kişi beni seviyormuş görelim. Sen de nesin böyle? Aynı bir periye benziyorsun. Biraz da sineğe benziyorsun, sivrisineğe.
Anne sivrisineği, ben bir dilek perisiyim. Ne isterseniz onu yaparım. Dilediğiniz bir şeyi 24 saat boyunca gerçekleştirebilirim efendim. Dileyin benden ne dilersiniz.
Vay be, gerçekten mi? O zaman öyle bir şey dilemem lazım ki bir sürü dilek hakkım olabilsin. Peki ben o zaman 1 milyon dilek hakkı dileyebiliyor muyum?
Hayır Arda Bey, biz salak mıyız? Allah Allah, öyle dilek mi olur? Tövbe tövbe.
Yok canım, öyle demek istemedim. Kusura bakmayın da siz benim adımı nereden biliyorsunuz ya?
Ve periyim ben, bilirim tabi. Allah Allah, çocuğa bak, ne diliyorsan dile, sonra defol git buradan.
Tamam ya tamam, niye bu kadar kırıcısın? Allah Allah. Arkadaşlar sadece bir tane dilek hakkım varmış. Normalde 3 tane veriyorlar, bana bir tane verdiler ya. Sizce ne dilemeliyim, yorumlara yazın. Bakalım ne dilesem ne dilesem ya. Of, kafam çok karıştı.
Hadi be kardeşim, akşama kadar seni mi bekleyeceğiz? Dile de gidelim artık şuradan, Allah Allah.
Tamam tamam, o zaman ben 24 saat boyunca kral olmayı diliyorum. Böylelikle istediğim herkese her şeyi yaptırabilirim. Herkes benim sözümü dinleyecek yani.
Gerçekten çok mantıklı bir dilek. O zaman dileğimi gerçekleştiriyorum.
Oldu mu şimdi yani? Şimdi ne istersem yapacaklar mı insanlar? Kral mı oldum?
Evet, üstüne baksana şapşal.
Aa, şuraya bak ya, üstüm değişmiş. Oo, çok güzel kıyafetlerim olmuş. Ama bunlar kral kıyafeti değil ki. Bunlar başkan kıyafeti.
Bu devirde nereden bulayım kral kıyafetini, Allah Allah. Bunu bulduğuna şükret öküz.
Tamam ya tamam. Gerçekten kalbimi çok kırıyorsun Peri.
Ay aman, ben gidiyorum artık. Seninle mi uğraşacağım, Allah Allah. Hadi bay bay.
Şuna bak ya, bu da bıraktı gitti beni. Allah Allah. Neyse gideyim de ben bu arkadaşlarıma yaptıklarının cezasını ödeteyim. Görür onlar şimdi, görür.
Arkadaşlar top nasıl ama gerçekten harika değil mi? Gerçekten harika bir basketbol topum var.
Evet ya, gerçekten harika bir topum var. Oynaması çok zevkli. Hadi oynamaya devam edelim. Evet ya, bizi oynatmadı ki zaten adam akıllı. Hadi oynamaya devam edelim.
Tamam tamam, devam ederiz şimdi. Hadi bakalım oynayalım.
Hop gençler, top oynamak yok. Artık top oynamayı yasaklıyorum. Bundan sonra bu şehirde top oynamak falan yasak.
Nasıl ya? Ne yani? Aldığım bu 15 bin liralık topu ben bundan sonra oynayamayacak mıyım?
Aman Arda başkanım, yapma etme ne olursun. Basketbolumuza dokunma. Bir basketbol oynuyoruz zaten. Başka bir şey yapmıyoruz ki. Ben onu bunu bilmem. Bundan sonra basketbol yasak. Siz hiç güzel basketbol oynamıyorsunuz. O yüzden size yasak. Sadece ben oynayabilirim. Şimdi söyleyin bakalım, en iyi basketbol kim oynuyormuş?
Sen oynuyormuşsun Arda Başkan.
Bir daha söyleyin bakayım, kim oynuyormuş? Sen oynuyormuşsun Arda Başkan.
Evet, sen oynuyormuşsun. Biz oynayamıyoruz. <laughs> Bu saatten sonra ben ne dersem o. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Üçünüz de benim kölem olacaksınız. Anladınız mı beni he? Zibidiler. Anladık Arda Başkanım. Dileyin ne dilerseniz. Siz ne derseniz biz onu yaparız.
Aynen öyle başkanım, ne istiyorsunuz söyleyin, hemen yerine getirelim.
Öncelikle bebek asker, senden banka soymanı istiyorum. Git bana banka soy bir tane de param olsun, biraz da zengin olayım ya. Böyle başkanlık krallık mı olur? Fakirim ben. Haklısınız kralım. Böyle bir kral olmaz. Sizin zengin olmanız lazım. Ben hemen size bir banka soyup geliyorum. Heh şöyle ya, adam olun, lafımı dinleyin. <laughs> Evet Rüzgar, şimdi sıra sende. Senden de gözlüğünü ve kolyeni istiyorum. Ver bakayım onları.
Tabii başkanım, siz nasıl isterseniz hepsi sizin olsun.
Ver ver, hatta vermişken şu topunu da ver de azıcık sektireyim. Hadi bakayım.
Tabii başkanım, hepsi sizin olsun. Daha iyileri sizin olsun.
Heh, şöyle aferin sana. Böyle adam olacaksın işte. Vallahi bana da çok yakıştı ha. Bayağı yakışıklı oldum yani.
Evet Arda kralım, gerçekten çok yakışıklı oldunuz maşallah maşallah. Tü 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 tü, nazar değmesin.
Evet, sen de bana gideceksin, ağzınla kuş yakalayacaksın. Hadi bakayım. Bir tane kuş yakala gel bana, ondan sonra senin görevin de tamamdır.
Ne? Ağzımla kuş mu yakalayayım? Ama bu çok zor, bunu ben nasıl yapacağım ki? Of ya of.
Nasıl yaparsan yap kardeşim, bana ne? Allah Allah, bana mı sordun nasıl yapacağını? Hadi git bakayım, sen çalışmalarına başla. Ondan sonra da bebek asker benim paralarımı getirsin. Sonra ben gidebilirim buradan. <laughs>
Tamam ya tamam, hemen gidip yakalayayım ben de. İşte banka. Hemen kralımızın paralarını alıp gideyim buradan. Hey hey hey, derhal kasayı boşaltın. Bütün paralar benim.
He, oğlum ne diyorsun sen? Hırsızlığa mı başladın bir de? Hayırsız herif.
Aa Kerem komiser, neler diyor senin oğlum? Banka soymaya gelmiş terbiyesiz. Aynen öyle, banka soymaya geldim. Siz bana karışmayın, bütün paralar benim olacak.
Bu bir emirdir. Direkt paraları verin.
Şuna bak Kerem komiser, silah yok bir şey yok, bankadan para istiyor resmen. Böyle hırsızlık mı olur yeteneksiz herif?
Harbiden oğlum sen ne yeteneksiz adamsın ya. Ayrıca babam polisken sen de askerken nasıl hırsızlık yaparsın? Terbiyesiz.
Babacım büyük yerden geldi emir. Arda kralımız bana emretti. Bankadaki paraları soyup bana getir dedi. Ne? Arda kral mı? Baştan söyleseydin ya. Bütün paraları alabilirsin. Hepsi senin olsun. Kralımıza ona selam söylediğimi de söyleyiver.
Aynen ya, Arda olduğunu baştan söyleseydin ya, paraları hazırlayıp koyardık biz. Sen de gelir hemen alır giderdin.
Heh şöyle işte, adam olun böyle, hizaya gelin. Şimdi paraları verin, ben de gideyim. Tabi tabi, bütün paralar sizin olsun. Alın götürün kralımıza. Tüm paralar bu kadar mı? Eğer eksik çıkarsa Arda Başkan sinirlenir vallahi, benden demesi. Evet evet, hepsi bu. Bankamızda başka hiç para kalmadı. 5 kuruşsuzuz.
Aynen öyle oğlum. Şimdi banka iflas Artık Arda hepsini rahat rahat harcayabilir.
Ey bakalım, hadi kolay gelsin size. Arda başkanım, işte paralarınızı getirdim, artık çok zenginsiniz.
Aferin sana, aferin. Benim sayende çok zengin oldum. Bütün paraları çaldın değil mi? 5 kuruş bırakmadın orada.
Hiç bırakır mıyım komiser? Hiç bırakır mıyım kralım? Hepsini aldım. Ellerindeki son dilim ekmeği bile aldım yedim.
Aferin aferin, iyi yapmışsın. Oh be, zengin de oldum. Zengin olmak bu kadar kolay mıymış ya? <laughs> Bundan sonra hiç param bitmeyecek. Hep zengin olacağım. Oley be oley.